Sizlerle birlikte kardeşimle beraber doğal asansör oynayacağız. Bu doğal asansörde güzel, kötü, yani kötü dediğim pardon, yani birazcık komik şeyler de var. Korkunç şeyler de var. Asansöre bineceğiz ve neler olduğuna bakacağız. Hadi gel beraber gidelim. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Asansörü bekliyoruz.
1-0.
Evet. Evet, geldik. Evet. Ördek yağması. Ördek yağıyor. Ördek yağıyor. Her yer ördek yeri. Evet. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bakalım nereye geldik. Ha, parkur. Sular bizi basacak. Hemen parkur yapmalıyız. Parkur yapmaya başladık. Evet. Çok iyi bir... Bakın sular gelmeye başladı. Parkurda çok kötüyümdür. Ama buraları geçebilirim. Birisi öldü. <laughs> O nasıl bir ses? Evet.
Son anda. Eyvah. Arkadaşlar öleceğim.
Evet, kardeşim ölecek. Herhalde. Az kalsın düşüyordum. Ay, karakterime bir şeyler oluyor. Ups. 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 Ne oluyor?
Oh, yere düştüm.
Sadece ben kaldım. Sadece ben kaldım bu arada. Ve ben kazandım. Bir iki kişi kaldı. Ama benim full canım var. Bunun azıcık canı kalmış. Yeah, buradan da sağ salim çıkabildik. Fakat kardeşim öldü. Asansöre binip tekrar gelebilir. Asansöre binecek. Ama buraya ışınlanacak. Ne zaman gelecek acaba? Onu bek. Enkaz geliyor. Burada enkaz var. Ezmira, enkaz var. Zıpla. Zıpla, bakın enkaz. Enkazın altında kaldım. Son anda çıktım. Aa, enkazın altında kaldım ben.
Ben çıkıyorum.
Ben de çıktım. En üstüne çıktım.
Lan ben dışarı çıkacağız zannediyorum.
Enkaz gitse artık git. Heh, gitti. Evet, Ezmiro, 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 Ezmiro. Ezmiro ölmüştü ve tekrar geldi. Yanardağ, bunda bir şey yok ya.
Boş boş böyle bir şey.
Hey, give me the hot dog. Give me the hot dog. Hey, give me the hot dog.
Bu ne ya?
Give me the hot dog.
Ne oluyor ya? Ödül.
Give me the hot dog.
Ödül.
Give me the hot dog.
Ödül kazandım. Ezmira bak, ödül kazandım ben. Woo, ben çok iyi bir ödülcüyüm. Bana ödül verdiler. Çok güzel. Ödülüm oldu. Ödülüm burada. Ölmeyeceğim ve ödülümü saklayacağım. Ya burada işin oynuyor. Ve bir bakalım neydi. Ya bu hiçbir şey yapmıyor. Sadece bu bir heykel. Bu sadece bir heykel. Hey adama lazer tutmayın. Tövbe. Biz de mi lazer alsak acaba? Hey, paramız nerede gözüküyor bizim? Böyle. Işınlanma. Bu bazen buralara gelebiliyor ya. Dip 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 dip, şimdi ışınlandı. Ödülüm var benim. Bye. Ezma, sende bu var mı?
Hayır.
Evet, çünkü ben iyi bir oyuncuyum. Ha, bu ışın atıyor. En köşeye gitmeliyiz. En köşeye Ezmira, o ışın atıyor. Öldürür sizi. Evet, ben onu biliyorum. Bakın. Bizi çekiyor, öldürüyor. Sadece iki kişi kaldık be. Hayır, öleceğim. Ölmedim. Sadece iki kişi kaldı. Diğerleri sonradan geldi. Sadece iki kişi kalmıştık. Pardon, üç kişiyiz. Ve dört olduk. Evet, herkes geldi. Işınlandı. Ezmira da geldi. Sen de mi öldün Ezmira? Bu ne ya?
Marka söyle.
Noob'lar geldi. Noob'lar baskını. <laughs> Noob'lar baskın yaptı.
Ne yapıyor bunlar?
Asansör. Ses çıkarıp boş boş duruyorlar.
Ama bana bir lazer geldi.
İnsana lazer. Noob'lar gitti. Boş boş ses çıkarıp duruyorlardı. Ezmira, seni hiç göremiyoruz ya bu aralar. Ne yapıyorsun?
Yanındayım.
Ha, bismillah. Ha, bu böylesine bir figür. Burada falan tuvalet yapıyorlar burada. Yok, tuvalet yok. Burada yatak mı ne var? Ben sadece burayı biliyorum, o da tuvalet. Ve boş boş ses. Bu radyoymuş peki galiba.
Buraya geldik tekrar. Sunucu katları 1053. Katların 26'sındayız. O 1053.ye kadar gideceğim ve ödül alacağım. Ödül alacağım. Ne oluyor? Elektrikler gitti. Elektrikler gitti. Ve bu lazer abimiz bizi aydınlatıyor. Teşekkür ederiz abi sana. <laughs> Ne oluyor ya? Kötü bir şey gelmesin, ben şuraya geçeyim. Merhaba. Merhaba kötü. Senden ne çıkacak çok merak ediyorum. Ben köşeye geçeyim de ne olur ne olmaz.
Onu mu çıkar?
Aa, ördek yağıyor. Taco yağıyor. Taco.
O ne?
Taco.
Ben yemek istiyorum.
Yeah. Taco, taco, taco. Taco yağıyor. Taco. Aa, parlayan taco ben alacağım. Alamadım. Hadi parlayan taco gelsin. Taco pardon. Yeah. Bu arada parlayanlardan mesela parlayan ördek yağdığında parlayan ördekler var. Onu aldığınızda ölene kadar sizde duruyor. Mesela ödül de var. Eğer ödül sizdeyken ölürseniz ödülünüz kayboluyor. Ve çok üzülüyorsunuz. Ne oluyor? Bu ne yapıyor ya? Bu inek bizi öldürüyor muydu? Ne yapıyordu? Köşeye gideyim bir de ben, ne olur ne olmaz. Bizi öldürüyor. Oo, kafasını açıp bizi öldürüyor. Aa, öldüm. Hayır, ödülüm gidecek. Hayır, ödülüm gitti.
Evet, ben ineke ölmedim.
Evet, ben size sırf size göstereyim diye, arkadaşlara göstereyim diye ekran çevirdim. Ekran çevirdiğimde de kendisi ilerledi ve beni öldürdü. İnek ağzını açıp. Geldik tekrar. Dur bakayım. Bu ne? Bu ne? Ha, noob'lar mı lan? Noob mu geliyor? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor?
Ne olur ne olmaz ben içeri gireceğim.
Ben de. Ne oluyor? Ben dışarı çıkacağım, bekleyeceğim derken dışarı ışınlanıyorum. 10.057. Katın 29. katındayız. Tik tak tik tak.
10. katındayız.
29. katındayız. Ne 10.
Yani
Big Week. Dur ben etrafı göstereyim size. Aa, burada bir bal kabağı var. Bal kabağı ne geziyor be burada?
burada ne yazıyor?
Evet, bal kabağı var. Evet, burada bir adet kasa.
Herhalde Cadılar Bayramı.
Herhalde aynen senin dediğin gibi Cadılar Bayramı da olabilir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Ezmira ile beraber çektiğim videoların devamını gelmesi istiyorsanız abone olun, like atın ve bu serilerin devamının gelmesini yorumlara yazın, gelsin mi gelmesin mi diye.
Ve
Ezmira'yı öldürerek video bitiyor. Öldürdük Ezmira'yı. Parçaladım onu. Dur şunları da öldürelim bari. Videoyu kapatmadan bunları öldürmemek olmaz. Evet, şu an 3 kişi öldürdüm. Oo. Acı vurdum onlara. Hoppa. Şu kızı öldürmek istiyorum. Ölmüyor bu. Evet, bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.